Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Birinci gün Ramazan etkinliğimiz birinci bölümüne hoş geldiniz. Çocuklar için 30 gün boyunca her gün saat 10.30'da etkinlik paylaşacağız inşallah. Bugün de birincisini yapmaya karar verdik. Oyunumuzun ismi Çek Çek Fırfır. Artık sonucun nasıl olacağını hep beraber karar vereceğiz. Malzemelerimizi tanıtıyoruz. Sonra yapım aşamasına hep beraber geçiyoruz. Bunun için ben şöyle bir kap kullandım. Siz daha farklı içecek kapları, yani daha küçük boyutlu içecek kapları da kullanabilirsiniz. Benim elimde böyle bir şey vardı. Değerlendirmek de istedim. Bu şekilde böyle bir kabım var. Bunun gibi bir kap olabilir. Daha ince olabilir, daha kalın olabilir. Artık size kalmış. İki tane şöyle dil çubuğu dediğimiz çubuğa ihtiyacımız var. Bir tane şöyle çöp şişe ihtiyacımız var. Şöyle bir 30 santim kadar ipe ihtiyacımız var. Daha kalın olabilir. Ben daha kalın olması için çift kat tercih ettim. Daha kalın ipiniz varsa o da olur. Renkli kalemler, makas ve silikon tabancasına ihtiyacımız var. Renkli kalemlerle de bunu biraz süsleyeceğiz. Biraz daha böyle güzel bir hale gelmesini sağlayacağız. Bütün malzemelerimiz burada. Hadi hep beraber nasıl yapıldığına bakalım. Evet, öncelikle zaten şuradaki kapağımın ağzı delik. Ama ben bir tane şurada, bir tane de tam diğer tam karşıdan ortadan delik açacağım. Önce şuradakini bir açmaya çalışalım. Şöyle şunları böyle bir kenara alalım. Şuradakini şöyle makasın ucuyla şöyle çevire çevire yaralanmadan, özellikle bu tür işlemleri çocuklara değil de bu tür işlemleri siz yapabilirsiniz. Daha basit işlemleri çocuklara yaptırabilirsiniz. Mesela şöyle biraz daha bastırarak şuradan şöyle bir delik açtım. Şöyle de yapabilirsiniz. Silikon tabancasının ucu sıcaktır. Onunla da açabilirsiniz. Hem daha böyle pürüzsüz hem daha güzel olacaktır. Yani şöyle silikon tabancasının ucuyla da çok güzel bir delik açabilirsiniz. Bir de dediğim gibi tam arkadan, tam orta noktasından deleceğim. Bir de oradan delik açacağım. Burası biraz kalın, burası biraz beni zorlayacaktır. Bunun için farklı bir işlem yapıp geliyorum. Evet, şöyle şuradan da şöyle delik açtım. Hatta şöyle bir test edelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hem buradan hem buradan rahatlıkla çıktı. Şimdi bundan sonraki aşama, şunlara aşamasına geçmeden önce çocuğunuza bu işlemi yaptırabilirsiniz. Mesela şöyle bir boyama işlemi yapalım. Şöyle mavi kalemimizle böyle bir boyama işlemi yapıyoruz. Şuraya da mesela Yeşil kalemimizle. Siz daha farklı renkler de kullanabilirsiniz. Ama bu işlemleri, yani dediğim gibi kesme ve delme işlemlerini siz yaparsanız hem çocuğunuzun yaralanmasına da engel olmuş olursunuz. Bu tür işleri onlara yaptırabilirsiniz. Çok daha basit işlemler olduğu için hem keyif de alacaklardır, hem bir etkinlik yapımında katkı da sunmuş olacaklardır. Onlar için çok güzel olmuş olacak. Bu noktada bu tür şeyler çocuklar açısından, çocuğun gelişimi açısından da önemli. Çocuğun bir şeyler başarabilme hissi kendine olan güveni, özgüveni de geliştirecektir. Dolayısıyla bu noktada çocuklarınızla beraber mutlaka onun da katkı sunacağı etkinlikler yapın. Bu şekilde boyadıktan sonra makasımı alıyorum. Makasımı alıyorum. Böyle tam orta noktalarını şöyle, bakın tek seferde bastırmıyorum çünkü kırılabilir tam ortadan. Şöyle çevire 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 buradan deliyorum. Bakın zaten hemen çok basit bir şekilde delinecektir. Şöyle çeviriyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle çevirdim. Deldim burayı. Sonra arkasına geçelim. Şöyle biraz daha arkasından çevirelim. Evet, şöyle delmiş olduk. Aynı işlemi bunun için de gerçekleştiriyorum. Böyle tam orta noktasını göz kararı denkleştiriyorum ve şöyle çevire çevire şu şekilde deliyorum. Evet, şu şekilde. Sonra çeviriyorum. Bir de arkasından şöyle deliyorum. Bu aşamadan sonra şöyle çubuğumuzun ucunu alıyoruz ve şöyle geçiriyoruz. Diğerine de şöyle geçiriyoruz. Yani çapraz bir şekil oluşturuyoruz şu şekilde. Çıkmaması için şöyle hem ucuna şöyle bolca silikon döküyoruz. Şöyle aralarına da biraz dökelim. Birbirine hem yapışmış olur. Şöyle aralarına da döküyorum. Şöyle arka kısmına da biraz dökmek istiyorum. Şu şekilde. Evet, şu şekilde arka kısmına da döktüm ve bunun kurumasını bekleyeceğim biraz. Yani şu şekilde bir aslında pervanemiz oldu. İşte çek çek fırfırı biz bunu aslında az önceki hazırladığımız düzeneğin içine yerleştirdiğimizde şu şekilde bir netice elde etmiş olacağız. Çok güzel olmuş olacak. Evet, sonraki aşama için bunun biraz kurumasını bekleyeceğim. Evet, silikonum kurudu. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle yapıyoruz. Önce bunu şu çıkardığımız kapağın içinden geçiriyoruz. Daha sonra ipimizi şöyle orta kısımdan bir yere şöyle bağlıyoruz. Hatta buraya biraz da silikon sıkabiliriz şu bağladığımız yere. Hem ipimiz daha sağlam oraya yapışmış olur.
Pardon, bir aşama atladım bir aşamayı. Önce şuradan geçiriyoruz. Şuradan geçiriyoruz. Şöyle şuradan geçirip ağız kısmından çıkarmaya çalışacağız. Yani şöyle yan taraftan açtığımız, şu yan taraftan açtığımız delikten geçirip şuradan çıkarmaya çalışacağız. Şöyle aşağı doğru zaten bıraktığımız anda şöyle tutup kendimize tutup şöyle çekeceğiz. Yani ilk başta böyle bir aşama oluşturuyoruz. Sonra kapağımızın ucundan bunu da geçiriyoruz ve şöyle orta kısımdan dediğim gibi şöyle bir yerden orta kısımdan bir yerden şöyle bir düğüm atıyoruz. Evet, şöyle bir düğüm attık. Hatta dediğim gibi buraya biraz silikon da sıkabiliriz. Şu şekilde daha sağlam olmuş olacaktır. Evet, silikonumuzu da şu şekilde sıktık. Sonra şöyle buradan bunu alıyoruz. Karşı taraftaki açtığımız o delikten geçirmeye çalışacağız. Şöyle ipimizi de tabii bir yandan böyle çekiyoruz. Yandan ipimiz de çıktı. Şöyle karşıdan karşıdan şöyle geçirdik. Sonra burayı sıkıyoruz. Ve düzeneğimiz hazır. Evet, artık fırfırımız hazır. Ne yapacağız? Önce şöyle bir sarıyoruz. İpi toplamasını şurada iç tarafta ipi toplamasını sağlıyoruz. Şöyle biraz çevirdik. İpi topladı. Topladı. Biraz daha toplatalım hatta. Sonra şöyle bir kere çekiyoruz. Şöyle bir daha göstereyim. İpi sarmasını sağlıyoruz. İpi sarıyor bu arada. Şöyle iç tarafından şöyle gösterecek olursam biz çevirdikçe ip o taraftan sarılmış oluyor. Sonra şöyle çekiyoruz. Gerçekten güzel bir çek çek fırfır oldu. Yapabileceğiniz çok basit bir sistem. Çok basit, şöyle göstereyim tekrar. Biz bir kere çektikten sonra o kendi otomatikmen bir daha sarıyor. Ve çektiğinizde otomatikmen dönmüş oluyor. Böyle güzel bir etkinlik olmuş oldu. Evet, Ramazan'ın ilk günü için birinci bölüm için yaptığımız etkinlik Çek Çek Fırfır emrinize amade. Siz de yapıp bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz ve hem çocukları da mutlu etmiş oluruz. Şimdiden keyifli seyirler, keyifli eğlenceler. Ramazanınız tekrardan huzur ve mutluluk getirsin, bereket olsun diyorum ve hepinize selamünaleyküm. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere.